Evet. Günlerden bir gün bir aile vardı. Mışıl mışıl yataklarında uyuyorlardı. Ama ama bir yere gittiklerinde başlarına neler geleceğini bilmiyorlardı. Dı, dı. Ya bir dakika ya, ben niye burada efekt yapıyorum? Neyse. Evet. Ev nedense her zaman gibi ışık. Hadi. Uyan, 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 uyan. Videoyu kısa bir saniyeliğine durduruyorum. Kızlar annelerinin bir şey demediğini bilmiyordu. Acaba ne oluyor ya? Fısır fısır sesler duyuyorum. Tövbe yarabbim, tövbe yarabbim. Ha, yanlış karaktermiş, anneler değilmiş. Ya tövbe yarabbim, tövbe tövbe. Kızım uyan. Uyan uyan uyan. Tamam anneciğim, kafama çıkmana gerek yok, uyandım. Sıra kimde? Kardeşimde. <laughs> Ay, kız versene gözüm. Ya, uyan uyan. Yavrum, sen oraya nasıl gittin? Ne bilmiyorum, kendimi orada buldum. Beni de bir, bir şeyler yaptım, başım döndü. Kahvaltı yenebilir miyiz? Tamam hadi inelim. Ama bugün banyo yapacaksınız. Ama anne, banyo için çok abarttın. Hiç de bile abartmadım. Alt tarafı bir hafta beş gündür banyo yapıyoruz. Çok abarttınız. Evet, geldik. Yürüyün.
Oturun bakayım, dolapta bir şey var mıymış? Sen, sen şuraya otur. Hani oturmadım. Otur o zaman. Otur ne demek? Yani bu sabah da bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Ben hemen bir yiyeceğim. İşte. Anne, bu kadar çabuk nasıl aldın da geldin? Al, almadım ki. Yaptım. Ne ara? İşte yavrum, anneler isteyince bu kadar sihirli olabiliyor. Şimdi yiyin yemeğinizi. Bana gerçekten marul mu var bugün? Ee, yavrum yer misin artık şunu? Hmm, bu da bana. Puh. Şimdi verin bakayım bunları bana. Ben bunları bir güzel yıkayayım. Anne, hani bugün korku evine gidecektik? Kızım gideceğiz. <laughs> Allah aşkına ne abartıyorsun? Anne, yoksa korkuyor musun? Ne korkması canım? Sus sen. Aman tamam anne ya, ne kızıyorsun? Anne, bubble tea içebilir miyim? Tamam. Al iç. Kremcim sen ne istiyorsun tatlım? Hmm, geç. Oo, bana bu yer. Ben de bir tane bundan alayım. Bizim çöpümüz neredeydi? Dur ben iki dakika şuraya bir çöp koyayım. Hemen. Tamam. Ay, iç. Gidelim mi? Tamam gidelim yavrum. Ömrümü yedin, gidelim. Dedikodu var, dedikodu. Evet geldik. Aa! Tövbe yarabbim, tövbe yarabbim. Bulduğunuz oraya buraya dokunmayın. Anne. Anne. Kız bu neymiş? Anne dökme. Ay düşürdüm. Buradan su akmıyor. Bundan akıyor da bundan akmıyor.
Kızım sen koşma ne olur.
Akıyormuş.
Dedi. Bak bunlara bir şey olur. Vallahi bunların hiçbir, hepsi de ölse hiçbiri ödeyemez onlar.
Hmm. Ee, bu bozulmuş. Kızım, ben daha demin ne dedim acaba? Bulduğunuz her şeye dokun. Aa, çocuğum gitti. Anne. Gelin tamam. Tamam geçti. Merhabalar, size bir şeyler ikram edebilir miyim? Affedersiniz. Ne oluyor? Affedersiniz, vampirce konuşuyorum. Şimdi ben size en güzel yemeğimiz olan nelerimiz varmış? Hmm, en güzel yemek. <laughs> Bundan lütfen pişirir misiniz ka? Şaka makarna. Şamaney. Fetus. Hmm. Mükemmel bir zevk. Tekrarla. Canım çekti şu an. Ay yanlışını dökmüşüm. Veronica. Ho. Çok güzel. Çok. Bu neymiş? Hmm, hmm. Ben bunu biliyorum. En güzel yemeğiniz. Çok güzeldir. Tadına bakmalısınız. Vallahi ben, vallahi sizden önce ben yerim. Tövbe yarabbim. Hmm.
Bir defa şey, böyle kırmızı direksiyon için yaptı, kırmızı direksiyon.
Çok güzel yemeklerimiz. Otursanıza. <laughs> Ay. Ben bir yiyeyim bunu. Tövbe yarabbim. Sen bir garipsin. Bu ne? Puh! İkinci kısımdan etkilendiniz değil mi? Demek de buydu.
Tövbe ya. Ne oluyor? Neler oluyor ya? Biz niye buraya geldik? Tövbe yarabbim. Keşke buraya gelmeseydik. Bana ne? Orada ne oluyor? Biri mi uyandı acaba? Annem tek. Şunlardan yedireyim, annem tek şekeri uyanır.
Ya dışarı çıkıyor ya. Kaç kilometre kaldı, kaç gün kaldı onu da biliyor.
Aa.
Ortada çıkmıyor mu?
Ne oluyor?
Ortada çıkmıyor mu?
Niye sessiz konuşuyorsun? Ne oluyor? Onlar bizi tuzağa getirdiler. Ne? Gerçekten bu evden gitmeliyiz anne. Buraya gelmek benim fikrim de şimdi. Çok sessiz olun. Yürüyün yürüyün. Evet, tamam, gel. Bir ses duydum. Hayır. Gidemezsiniz. Allah. Biz vallahi gidiyoruz amca. Hayır. Hayır. Ana, ikinci kata geldik. Neyse biz buradan ışınlanarak çıkalım en iyisi. Ha, ay ben fırladım. Ay ben de fırladım. Hello Kitty. Kızım. Anneciğim. Korkmayın, ben de fırladım. Ay bir daha gitmeyelim oraya. İlk işimiz banyo yapmak, tamam mı? Tamam. Oh, çok korkunç bir gün oldu. Bay bay.